Merhaba. Bugün sizlere Türkiye'nin demokratik geleceği açısından kırılma noktası olan bir olaydan söz edeceğim. iki bin on dokuz yılında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı kazanan Ekrem İmamoğlu seçimle gelen bir siyasi figür. Ancak aradan geçen süre içinde karşılaştığı hukuki baskılar demokrasimizin ne kadar ciddi bir tehdit altında olduğunu gösteriyor. İmamoğlu'na yöneltilen suçlama neydi? Y S K üyelerine hakaret ettiği iddiası. Peki İmamoğlu'nun sözleri gerçekten bir hakaret miydi yoksa siyasi bir yorum muydu? Yargının görevi siyaseti yargılamak mıdır yoksa hukuku uygulamak mı? İmamoğlu'na iki yıl on beş gün hapis cezası verildi. Üstelik bu ceza ile birlikte siyasi yasak talebi de geldi. Bu kararla sadece bir kişiye değil milyonlarca seçmenin iradesine de müdahale edildi. Bu süreçte dikkat çeken bir diğer nokta ise davanın olağanüstü hızla sonuçlandırılması ve siyasi söylemin bağımsız yargı ilkelerine aykırı biçimde cezalandırılması oldu. Adaletin terazisi böyle mi işleyecek? Siyasi rakipleri yargı yoluyla saf dışı bırakmak demokrasinin hangi ilkesine sığar?